Bugünkü videomuzda Borsa İstanbul'da işlem gören K R G Y O hisse senedinin teknik analizini detaylıca ele alacağız. otuz Kasım iki bin yirmi beş tarihli güncel veriler ışığında hisse senedinin son kapanış fiyatı üç nokta on beş T L olarak kaydedildi. Analizimiz toplam yüz on beş teknik göstergeye dayanan geniş bir veri setini kapsıyor. Hareketli ortalamalar, osilatörler, momentum göstergeleri, volatilite, hacim ve trend indikatörleri gibi birçok farklı metrik üzerinden K R G Y O'nun son üç aylık performansını değerlendireceğiz. Ayrıca olası piyasa senaryolarını da detaylandıracağız. Şimdi genel görünümle başlayalım. K R G Y O hissesi son üç aylık dönemde yüzde on nokta elli bir oranında bir değer kaybı yaşadı. Bu süreçte en yüksek kapanış fiyatı üç nokta elli ile on dokuz Eylül iki bin yirmi beşte, en düşük ise iki nokta doksan iki T L ile on yedi Ekim iki bin yirmi beşte görüldü. Ortalama işlem hacmi yaklaşık on beş nokta otuz sekiz milyon adet olarak gerçekleşti. Son otuz günlük volatilite ise yüzde üç nokta doksan iki seviyesinde. Genel trend eğilimi hafif negatif ve yatay ayı yönünde. Bu tablo, kısa vadeli dalgalanmalarla birlikte hisse üzerinde bir baskı olduğunu gösteriyor. Şimdi, teknik göstergeleri kategorilere ayırarak detaylıca inceleyeceğiz. Trend analizine geçerken, hareketli ortalamalar ve trend göstergeleri üzerinden hisse fiyatının genel eğilimini değerlendireceğiz. Kısa ve orta vadeli hareketli ortalamaların altında seyreden fiyat, hafif bir düşüş trendini doğruluyor. Özellikle beş ve yirmi günlük S M A ile E M A değerleri satıcıların hafif üstünlüğünü işaret ediyor. elli günlük S M A'ya yakın seyir ise dengeli bir görünüm sunuyor. Uzun vadede ise fiyat, iki yüz günlük S M A'nın oldukça altında kalarak ayı piyasası sinyali veriyor. Şimdi, ana hareketli ortalamaların özetlendiği tabloya bakalım. beş günlük S M A üç yirmi T L ile fiyatın altında ve kısa vadeli düşüşü gösteriyor. yirmi günlük S M A üç nokta otuz bir T L ile orta vadeli direnç seviyesi olarak öne çıkıyor. elli günlük S M A ise üç yirmi üç T L ile fiyatın hafif altında ve dengeli bir sinyal veriyor. iki yüz günlük S M A ise dört T L ile uzun vadede ciddi bir ayı piyasası işareti. E M A ve diğer ortalamalar da benzer şekilde hafif negatif eğilimde. Trend gücü göstergelerine baktığımızda A D X değeri yirmi beş nokta seksen dört ile orta seviyede ve piyasada bir trend olduğunu gösteriyor. Ancak D X ve D I değerleri nötr ayı dengesini vurguluyor. Aroon osilatörü hafif düşüş sinyali verirken, M A Alignment ve Trend Strength Score ise düşük trend gücüne işaret ediyor. Linear regresyon eğimi yatay ve öngörülen fiyat mevcut fiyatın hafif üzerinde. Bu göstergeler, kısa vadede yatay ayı eğiliminin sürdüğünü gösteriyor.
Eylül ayında üç nokta elli iki T L seviyesinden başlayan fiyat, Ekim ortasında iki nokta doksan iki T L'ye kadar geriledi. Kasım ayında ise üç nokta dört T L'ye kadar yükseldikten sonra tekrar hafif düşüşle üç nokta on beş T L'ye indi. Son otuz günde ise fiyat hareketleri hafif negatif ve dalgalanmalar artmış durumda. Bu tarihsel seyir, kısa vadeli oynaklığın arttığını ve yatırımcıların dikkatli olması gerektiğini gösteriyor. Momentum göstergelerine geçtiğimizde genel olarak nötr ayı bölgesinde olduğumuzu görüyoruz. M A C D hafif negatif ve ayı sinyali veriyor. R S I kırk iki elli üç ile nötr seviyede, ancak momentum negatif. Stokastik osilatör ve Williams yüzde R ise aşırı satım bölgesinde, bu da kısa vadede bir toparlanma fırsatı doğurabilir. Ancak M A C D histogramı negatif kalmaya devam ederse düşüş sürebilir. M A C D sıfır nokta sıfır bir ile hafif negatif ve ayı sinyali veriyor. R S I kırk iki elli üç ile nötr, stokastik K yedi virgül yirmi beş ile aşırı satımda. Momentum sıfır nokta sıfır altı ile hafif negatif, R O C ise virgül sekiz nokta on altı ile düşüşü teyit ediyor. P P O ve Williams yüz R de ayı sinyali verirken, C C I yüz kırk sekiz ile satış baskısının yüksek olduğunu gösteriyor. Ultimate Oscillator ise otuz beş nokta kırk dokuz ile toparlanma potansiyeli sunuyor. Osilatörlerin aşırı satım bölgesinde olması kısa vadede bir toparlanma ihtimalini artırıyor. Ancak M A C D histogramı ve Z M O gibi göstergeler momentumun hala negatif olduğunu teyit ediyor. Price Acceleration ise hafif hızlanma gösterse de genel eğilim aşağı yönlü. Bu nedenle yatırımcıların kısa vadeli alım fırsatlarını dikkatle değerlendirmesi gerekiyor. Volatilite göstergelerine baktığımızda fiyatın alt bantlara yakın seyrettiğini görüyoruz. Bollinger bantları daralmış durumda ve bu da volatilite patlaması potansiyeline işaret ediyor. Fiyat, alt banda yakın olduğu için aşırı satış sonrası bir rebound veya aşağı yönlü kırılma riski taşıyor. A T R ve N T R gibi göstergeler ise günlük hareket aralığının düşük olduğunu gösteriyor. Bollinger üst bandı üç virgül elli T L'de ve genişlik daralmış durumda. Alt band ise üç nokta on bir T L'de ve fiyat üç nokta on beş T L ile alt banda oldukça yakın. A T R sıfır nokta on iki ile düşük seviyede, N T R ise yüzde üç virgül yetmiş beş ile normalize volatiliteyi gösteriyor. Son otuz günlük volatilite ise iki nokta altmış yedi ile stabil, ancak Kasım ayında hacim dalgalanmaları volatiliteyi artırmış. Bu göstergeler fiyatın kritik bir bölgede olduğunu gösteriyor.
Hacim göstergeleri karışık sinyaller veriyor. O B V pozitif ve alım hacminin hakim olduğunu gösteriyor. Ancak A D ve A D O S C negatif. Bu da satış baskısının devam ettiğine işaret ediyor. Son günlerde hacim düşük seyrediyor ve toparlanma için hacim artışı şart. Chaikin Oscillator'da negatif ve hacim momentumunun zayıf olduğunu gösteriyor. O B V bir nokta altmış sekiz milyar ile pozitif, M F I kırk dört nokta altmış dört ile nötr ve para akışı dengeli. A D ise dokuz yüz elli altı milyon ile negatif ve satış baskısı var. Volume ratio sıfır nokta elli dokuz ile ortalamanın altında, V WAP ise iki nokta on sekiz ile fiyatın yüzde kırk dört nokta yirmi altı üzerinde. Bu göstergeler, kısa vadede satış baskısının sürdüğünü ve toparlanma için hacim artışının şart olduğunu gösteriyor. Teknik analizde önemli olan destek ve direnç seviyelerine bakalım. Ana pivot noktası üç nokta on dört T L. Destek bir seviyesi üç nokta sıfır dokuz T L ve kritik bir alt seviye olarak öne çıkıyor. Direnç bir ise üç nokta on dokuz T L ve ilk engel olarak karşımıza çıkıyor. P S R üç nokta kırk sekiz T L ile fiyatın üzerinde ve ayı sinyali veriyor. Beta değeri sıfır nokta yetmiş dört ile piyasaya göre düşük riskli bir hisse olduğunu gösteriyor. Teknik skor yirmi iki nokta seksen dokuz ile düşük ve ayı eğilimi öne çıkıyor. Risk, ödül oranı beş nokta yetmiş bir ile pozitif potansiyel sunuyor. Günlük getiri yüzde sıfır nokta altmış dört ile son gün hafif yükseliş gösterdi. elli iki haftalık en yüksek seviye altı nokta elli bir T L, en düşük ise iki nokta elli yedi T L. Şu anki pozisyon ise dibe yakın, yüzde on dört nokta yetmiş sekiz seviyesinde. Tarihsel destekler üç T L civarında, dirençler ise üç T kırk, üç virgül elli T L aralığında. Ayı senaryosunda fiyatın üç nokta on bir T L, Bollinger alt bandı veya üç nokta dokuz T L destek bir altına kırılması tetikleyici olabilir. M A C D histogramı daha da negatife dönerse ve A D X otuzun üzerine çıkarsa düşüş trendi güçlenir. Kısa vadede fiyatın üç virgül iki doksan T L aralığına gerilemesi mümkün. Hacim düşük kalırsa satış baskısı devam edebilir. Tarihselde benzer düşüşler Eylül-Ekim döneminde yaşanmıştı. Boğa senaryosunda R S I ellinin üzerine çıkar ve stokastik crossover gerçekleşirse, hacim artışıyla birlikte fiyat üç nokta on dokuz T L direncini aşabilir. Bu durumda üç otuz, üç virgül elli T L aralığına hızlı bir toparlanma mümkün. M A C D bullish crossover ve Ultimate Oscillator ellinin üzerine çıkarsa, yükseliş teyit edilir. Tarihselde benzer bir rebound Ekim sonunda yaşanmıştı.
Nötr veya yatay senaryoda fiyat üç nokta on virgül üç yirmi T L aralığında sıkışır ve Bollinger Bandları dar kalır. A D X yirmi beşin altında ise trend zayıf olur. Volatilite düşükse ve A T R sıfır nokta on ikinin altındaysa yatay hareket devam eder. Osilatörler orta seviyede salınır ve kısa vadeli konsolidasyonlar yaşanır. Bu durumda haber akışı beklenir ve düşük hacimle sınırlı dalgalanma görülür. Ayı, boğa ve nötr senaryoları karşılaştırdığımızda teknik göstergeler hafif ayı sinyali verse de aşırı satım osilatörleri ve düşük volatilite toparlanma potansiyeli sunuyor. Ayı senaryosunda kısa vadede yüzde beş, on ek kayıp riski var. Boğa senaryosunda ise hacim artışıyla birlikte hızlı bir toparlanma mümkün. Nötr senaryoda ise fiyat dar bir aralıkta sıkışır ve volatilite düşük kalır. Her üç senaryoda da volatilite patlaması, ani breakout veya breakdown riski bulunuyor. Ayı senaryosunda short pozisyon ve put opsiyonlar, boğa senaryosunda ise long pozisyon ve stop loss kullanımı öne çıkıyor. Nötr senaryoda ise range trading ve opsiyon straddle stratejileri uygulanabilir. Yatırımcıların risk yönetimine dikkat etmesi ve güncel verilerle analizlerini yenilemeleri önemlidir. K R G Y O hissesi, hafif ayı trendinde olup aşırı satım sinyalleriyle potansiyel bir toparlanma gösteriyor. Kısa vadede düşüş riski dengeli, ancak hacim artışı ve osilatörlerdeki pozitif ayrışma ile yükseliş mümkün. Yatırımcılar üç nokta on bir T L altını breakdown, üç nokta on dokuz T L üstünü breakout olarak takip etmeli. Bu analiz yalnızca teknik verilere dayanıyor. Temel analiz ve güncel haberlerle desteklenmeli. Risk yönetimi için stop loss kullanımı ve düzenli güncelleme şart.